Hacı Yakışıklı, Kılıçdaroğlu Türk Silahlı Kuvvetleri önüne de gider mi? Bu yazıyı okuyan uzman çavuşlarımıza, astsubaylarımıza, subaylarımıza bir şey demek istiyorum. Benimle bazı konularda aynı düşünenler veya düşünmeyenler olsa bile Allah ayağınıza taş değdirmesin. Sizler hepimiz için çalışıyorsunuz. Fedakarlıklarınız bizim ödeyeceğimiz ölçülerin çok ötesinde. Askerlik zor zanaat ve siz zora talipsiniz. Türkiye için yaptığınız her faaliyeti sonuna kadar destekliyorum. Ordusuz bir millet olmaz, olamaz. Siz de biliyorsunuz ki bir dönem bizleri, hatta topyekün mütedeyyin insanları ordu ve asker düşmanı diye fişlemişler ve Akit'e üç yüz on iki general aynı anda dava açmıştı. Biz o günde ordumuzu çok seviyorduk ancak komuta kademesinin yanlışlıklarını eleştiriyorduk. Hepimiz üzerinde beş vakit ezanlar okunan ülkemizi çok seviyoruz. Bizler için bunlar radikal, bunlar sert diyenler on beş Temmuz'da başkentte tanklarla insanları ezdi. Siyaset geçici, ülke ve millet kalıcıdır. Ancak siyasetle ilgilenmeyen Müslümanları, Müslümanları öteleyen ve yok sayan siyasetçiler yönetmeye başlar. Gelelim Kılıçdaroğlu'na. Özel ve yasal bir şirket olan Sadat'ı herhangi bir belge ve delil olmaksızın şu ana kadar kimler hedef gösterdi? bir. Michael Rubin, Pentagon eski yetkilisi. iki. Sedat Peker. üç. Kemal Kılıçdaroğlu. Tamam, anladık. C H P ve İYİ Parti'nin ortak adayı olarak sahneye çıkmak istiyorsunuz. Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyorsunuz. Bunun yolu devlet kurumlarına ve özel kurumlara baskın yapıp onları kendinizce ve güya itibarsızlaştırmak mı? Kılıçdaroğlu en son Sadat'a baskın yaptı. Baskın derken de şu, Kemal Bey kurumun önüne gidiyor, kameralar oraya yöneliyor, kameralara açıklama yapıyor, sonra herkes dağılıyor. Baskın bu. Sonuç var mı? Milletin derdine derman var mı? Hiçbir şey yok. Şov yapmak paha biçilemez. Kemal Bey yasal bir şirket olan Sadat, yani Uluslararası Savunma Danışmanlık İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin tabelasının önüne geçerek Sedat Peker'le benzer söylemlerde bulundu. Yasalara bağlı bir özel şirkete herhangi belge delil göstermeden burası suikastçı yetiştiriyor dedi ve bunun müsebbibi olarak da Recep Tayyip Erdoğan'ı gösterdi. Bazı arkadaşlar Kemal Kılıçdaroğlu bir milli güvenlik sorunudur diyorlardı. Haksızlar mı? Belge yok, bilgi yok, hiçbir şey yok. Sadece Kemal Bey üç cümle kurup suçladıkça suçluyor. Çok kirli bir siyasettir bu. Türkiye bunu hak etmiyor. Kemal Bey yakında Genelkurmay Başkanlığı önüne de gider mi? Giderse şaşırmam. Çünkü kendisi T S K'nın sınır ötesi operasyon yetkisini içeren tezkereye hayır diyerek onların Türkiye içlerine dönmesini istemişti. T S K sınır ötesinde P K K ve uzantılarıyla mücadele ediyor. Bu mücadeleye niçin hayır denir? C H P seçmeni artık Kemal Bey'e dur demeli. Çünkü ben topyekün tüm seçmenlerin bu olaylara rıza gösterdiğini sanmıyorum.
Kılıçdaroğlu yüz yıldır buradayız, biz varız diyor. Hayır Kemal Bey, siz kaset operasyonuyla istifa etmek zorunda kalan Deniz Baykal'dan sonra yirmi iki Mayıs iki bin ondan beri varsınız. Varlığınız Türk siyasetine hiçbir şey katmadı, katmıyor. Son yaptıklarınız milletin huzuru ve menfaatleri açısından berbat bir süreci işaretlediğinizi gösteriyor. Sadat konusunu birkaç sene evvel Pentagon'un adamı Michael Rubin dile getirip Erdoğan'ın ordusu demişti. Kemal Bey de Pentagon'un adamıyla aynı şeyleri söyledi. Hesap ortada ama görmek istemeyene gösteremiyorsunuz. Siz görün dostum, siz görün ve herkese gücünüz yettiğince anlatın. Karıncanın ateşi söndürmek için ağzındaki minicik suyun hatırına sönen nice ateşler vardır. Kemal Ekrem çekişmesine Canan arası. C H P ve İYİ Parti ittifakı güya altılı masa kurdu ama şu ana dek en ufak somut netice çıkmadı, bundan sonra da sürpriz çıkmayacak. Görüştüğüm bir Gelecek Partili yetkili, masa sembolik oldu, bize katacağı bir şey yok, ancak tamamen kopuşun da şimdiki durumdan farkı yok, beklemedeyiz dedi. Ekrem İmamoğlu'nun adaylık iddiasına ise C H P Genel Merkezi darbe vurdu. Ekrem Bey mağdur mu? Hayır, mağdur değil. Elinde sekiz yüz milyon liralık belediye tanıtım bütçesi var. Esas mücadele henüz başlamadı. Neler olacak neler? Geliyor gelmekte olan. Ancak olacak şeyler ne C H P'nin ne de milletin işine yaramayacak. Bekleyin görün. Canan Kaftancıoğlu vakası çekişmeye kısa ara verdi. Kaftancıoğlu kararı hukuki karardır, siyasi değildir. C H P'nin onu bir yerlerde tutacağı muhakkak, ancak parti içinde çok dert etmeyecekler. Kılıçdaroğlu'na göre devlete katil demek normal. Devlet Ermeni soykırımı yaptı demek normal. Başkan Erdoğan'ın rahmetli annesine küfür etmek veya küfür edilen fotoları paylaşmak normal. Bunlara dava açılıp hukuki ceza verilince zorba olan Recep Tayyip Erdoğan. Helal olsun Kemal Bey, tebrikler, büyük siyasetçisiniz. Hacı Yakışıklı, Yeni Akit. Burhanettin Duran, Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç kararı ne olur? Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cuma namazı çıkışı Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelikleri konusunda olumlu düşüncede olmadıklarını açıkladı. Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra Soğuk Savaş döneminde bile tarafsız olan Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılma isteklerini ifade ettiklerini biliyoruz. Genel Sekreter Stoltenberg, iki ülkenin başvuruları durumunda katılımlarının hızlı ve sorunsuz olacağını belirtti. Rusya'nın itirazlarına rağmen otuz Haziran'daki Madrid NATO zirvesinin gündeminin iki ülkenin üyelik başvurusu olması ihtimali yüksek. Batı ve Rusya arasında Ukrayna krizine ek olarak bir de bu NATO'nun yeni genişlemesi gerilimi artırıyor. Avrupa güvenlik mimarisini yeni bir döneme taşıyacak bir mesele olarak bu iki ülkenin NATO üyeliği Rusya'nın kabus senaryosunu oluşturuyor.
Ukrayna işgalinin NATO genişlemesini engellemek için yaptığını söyleyen Rusya, şimdi daha büyük bir meydan okumayla yüz yüze. Nitekim Kremlin bu iki ülkenin NATO'ya katılmasını Rusya için kesin tehdit olarak göreceklerini açıkladı. Yine Rus yetkililer İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılmasının Avrupa'yı daha güvenli kılmayacağını söylemekle kalmadı, NATO üyesi olmanın bu iki ülkeyi çatışma alanına dönüştüreceğini, düşmanın parçası haline getireceğini ve bütün riskleri taşıyacağını yüksek sesle dillendirdiler. Askeri teknik önlemler dahil misillemede bulunma tehdidinde bulundular. Kuzeyden de çevreleneceğini gören Rusya'nın Baltık Denizi'ne nükleer füzeler yerleştirme arayışına hazır olalım. Amerika ve İngiltere yeni üyelikleri desteklerken Türkiye'nin rahatsızlık belirten havası hissediliyordu. İşte Erdoğan böylesine önemli bir meselede önümüzdeki günlerde dünya siyasetinde çok tartışılacak bir değerlendirme yaptı. Konuya olumsuz yaklaşmasının sebebini şu şekilde açıkladı. Daha önce Yunanistan'la ilgili NATO konusunda yanlış yaptılar, bizden önceki yönetimler. Yunanistan'ın NATO'yu da arkasına alarak Türkiye'ye tavrını biliyorsunuz. Bunu istemiyoruz. İskandinav ülkeleri maalesef terör örgütlerinin adeta misafirhanesi gibi. P K K'sı, D H K P C'si İsveç'te, Hollanda'da yuvalanmış durumda, hatta parlamentolarında da yer alıyorlar. Erdoğan'ın açıklaması bazı Batı başkentlerinde hoşnutsuzluk üretebilir. Hatta bunun NATO dayanışması aleyhine ve Rusya lehine olduğunu söyleyenler çıkabilir. Elbette alakası yok. Türkiye NATO'nun dayanışmasını artırmasını isteyen ülkelerin başında geliyor. Ankara'nın olumlu düşüncede olmadığını söylemesinin Finlandiya ve İsveç'in üyelik başvurusunu veto edeceği anlamına gelip gelmeyeceği henüz belli değil. Ancak net olan İskandinav ülkelerinin P K K ve hatta FETÖ konusunda müttefiklik anlayışına aykırı hareket etmelerinin kabul edilemez olduğudur. Türkiye'nin Finlandiya'dan daha çok İsveç'in politikalarından rahatsız olduğunu söyleyebiliriz. İsveç'in NATO başvurusu bu ülkenin kamuoyunda tartışılırken bazı yorumcuların üye olunca meşhur beşinci maddeye referansla biz Türkiye'yi mi savunmak zorunda kalacağız değerlendirmeleri oldu. Tartışmayı beşinci maddeye rağmen mecbur değiliz şeklinde sonuçlandırdılar. P K K'lılara yataklık eden bir ülkenin bu cüretkar tartışmasının Türkiye açısından can sıkıcılığı ortada. Kararlarında oy birliği gerektiren bir savunma örgütü olan otuz üyeli NATO'nun en önemli üyelerinden birisi olarak Türkiye'nin güvenlik çıkarlarına aykırı konumda olan ülkelerden mevcut politikalarını değiştirmek istemesi kadar makul bir durum yok. Türkiye'nin terörle mücadele ve sığınmacılara güvenli bölge oluşturmak için Suriye'deki operasyonlarını eleştirenlere tepki koyma hakkı ve gücü var. Ankara, NATO'nun ana hedeflerine sahip çıkarak müttefiklerinden milli güvenlik hassasiyetlerine olumlu cevap verilmesini istiyor.
Top şimdi NATO'nun diğer etkili üyelerinin sahasında. Burhanettin Duran, Sabah.